Güzel İşler Derneği, başlatmış olduğu Değiş Tokuş Mutfak Atölyeleri ile Bergama'da yemek ve yaşam kültürünü paylaşıyor. İş kadınları, Bergamalı köy kadınlarının evlerine konuk olup onlarla birlikte yemek yapıyor. Bilgi ve tecrübelerini birbirlerine aktarıyorlar. Mutfak atölyeleriyle Bergama'nın farklı köylerinden yaklaşık yüze yakın yöresel yemek kayıt altına alınıyor. Bilginin ve beslenme kültürünün değiş tokuş edildiği bu sofraya herkes davetli. Şimdi buyurun Değiş Tokuş mutfağına.
Harika.
Denizli Buldan doğumluyum ama altı aylıktan itibaren İzmir'de yaşıyorum. Kendime bir dükkan açtım hazır giyimle ilgili. Sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılındaydı. Eşimle birlikte Mergü Tekstil'i kuruyoruz. iki bin yılından itibaren mesleki olarak bir sosyal ortama girdim diyebiliriz. Ege İhracatçılar Birliği'nde tekstil hazır giyimde yönetim kurulu üyesi olarak başladım. iki bin sekiz yılında Ege İş Kadınları Derneği on beş arkadaş kurdum. Orada kurucu başkanım. Batı Anadolu Sanayici İş Adamları Dernekleri Federasyonu'na giren ilk kadın derneğiyiz. Sonra onun bağlı olduğu Türk Konfet var. Orada iki yıl tek kadın üye olarak çalıştım. Yönetim kurulu üyesi olarak çalıştım. Sanayi odasında sıfır kadın vardı. Dört kadından biri olarak girdim meclis üyesi olarak. Dört yıldan sonra ikinci dönemde meclis başkan yardımcısı seçildim. İlk kadın meclis başkan yardımcısı seçildim. En sonunda Biz Bize diye sizin derneğinizi biraz paralel çalışan, ona da yeni girdim Şubat ayında.
Ben buralıyım, Tiyelti. Babam Caber'den gelmiş, annem Tiyeltili. Babamı hiç bilmiyorum. Hiç baba yüzü görmedim. Ak mı, kara mı, sarı mı hiç bilmiyorum. İki yaşında ufak çocuk kalmışım. Annem bıraktı, kocaya kaçtı bizi. Sokaklarda büyüdük. Damlan, saman damlarında yattık. Üçe kadar okuduk. Üç tane terk. Yani eskiden yoktu beşe kadar ya. Biz üçe kadar okuduk. Ama biliyorum her şeyi. Dayım gelin etti bizi. on altı yaşında çocuk gelin olduk. Kocam da işkici çıktı. otuz üç sene oldu bak öleli. kırk altı senedir bak felçli çocuğum bakıyorum. Çok zebillik çektim. Hinci değil mi? Hinci devlet bakıyor. Allah'ıma bin kere şükür. doksan dörtte tütün ekledim. Tütün ekiyordum zaten. El birlik böyle bayırda tütün ekiyorduk. doksan dörtte ek, ekenler tuttu. Allah'ıma bin kere şükür. Emekli de oldum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bizim yöremizin çorbası, eren çorbası. Herkes sütle yapmaz. Sadece sulan da yoğurabilir. Ben kendim böyle dokanıyor her şey olduğu için ben çokçası bunu yaparım. Sütle yumurta kırarım, kabarması güzel olur.
Hı hı.
Daha lezzet verir, daha güzel olur. Ondan kendim böyle kendi kendime, ya yeniğim yok, komşulardan alıyoruz.
Süt kendi ineğinin mi? Evet. Komşu ama Şey yani.
Ha. Sütle yaparız biz makarna, ev makarnası da keseriz, sütle keseriz.
İnekten.
İşte atamızdan, dedemizden eskiden nohutlu erenlerden işte eskilerden gayrı eren çorbası derler.
Erenlerden gelen bir şey.
Bir de böyle diyoruz.
Yoğurmaya başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi ne koydun?
Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta, tuz, iki tane yumurta göz kararı yani bir yayılım yaparsam diye.
Kaç tane? Tamam, şimdi ama tarifi alabilmek için miktarları bilelim.
İşte
Mesela bu ne kadar, kaç bardak? Un ne kadar? Tam iki tane olduğu belli de.
bir bezelik şimdi bu, bir bezelik. Bir tane hamur yapacağım bunu.
Tamam, ne kadar un koydun?
Ya göz kararı koydum, böyle üç avuç falan koydum.
Ha, göz kararı üç avuç.
Ha göz kararı ha.
İki yumurta.
Ha iki yumurta ben beze olsun diye, bir tane beze olsun diye.
O kadar mı?
Başka bir şey yok.
Hiç su yok. Şu anda süt var.
Hiç su yok, hiç sade süt.
Yumurtalar senin tavuktan mı?
Benim.
Gezen tavuk.
Ha gezen tavuk. <laughs>
Bekletecek misin?
Yok bekletmem ya, açarım. Göreceksiniz hemen sizi.
Bunu yapınca sen kurutup da kışın mı e, saklayıp kurutup mu yiyorsun, yoksa her seferinde mi açıp da yapıyorsun?
He. Aa, böyle durduruyorum, durduruyorum, durduruyorum.
Nerede saklıyorsun?
Ya bak kavanozda koydum ya.
E, dışarıda duruyor mu?
Duruyor. Durmamayacağım.
Ama dışarıda kuruttuğun için.
Kurutuyorum gün şey.
Ne kadar kurutuyorsun güneşte?
İki üç gün kurutuyorum. Tarhana da biz aynı yaparız öyle. Kuruturuz.
Ha, otuz senedir e, şey yemeği yapıyorsun yani.
Gence aşçı tutuyorlar. He?
otuz senedir insanlara yemek yapıyorsun.
otuz seneden beri böyle. Sünnet.
Oo maşallah.
Bergama'ya su geldi mi Gekli'den? on yedi ay su pişirdim. Adamlara yemek pişirdim. on yedi ay kırk tane elli tane adam hem bulaşığını yıkadım hem aş pişirdim. Çakırlar köyünde çek çek. <laughs> Televizyona çıkınca bakalım, bakalım ne hangi kanala gösterecek. Azıcık bu böyle, azıcık bu kuracak.
Ha,
Anladın mı? Bu hamurla böyle sereceksin azıcık, hani açacaksın. Az dinlenecek, kuracak. Ben sizi ince görsün diye yapayım böyle.
bizde büyük açılırdı. Bütün böyle uzun uzun kesilirdi. Sonra o şeritler kesilirdi. Siz sarıp da kesiyorsunuz.
Ha. Sarıp da.
Annemle anneannem açardı.
Ha. O makarna, o makarna, o makarna.
Ondan sonra uzun uzun.
O makarna öyle.
Onda mı öyle yapıyor? Ha, bunu başka yapıyor, makarnayı başka yapıyor.
Ha, ha tabii tabii tabii.
Ha.
Makarna böyle kesiyoruz. Böyle böyle bak böyle böyle yapıyoruz.
Kesiyorsun.
Üst üste koyuyoruz hamurları. Böyle böyle hemen.
Evet, sıra. O çok zevkli olur öyle kesmesi.
Ha ha. Bu beni size gösteriş diye bunu.
<laughs> Peki bunun hamuruyla onun hamurun farkı ne? Hiçbir şey.
Hiçbir şey değil işte aynı. Bu da makarna aynı, bu da.
Modeli farklı.
Bu modeli farklı.
Tamam, sonra fırınlıyorsun.
Elekte fırınlıyor. Ama kızardası kadar değil hemen. Ununu eliyorum.
Ununu eliyor çünkü lapa olmasın diye.
Ha.
Emine abla bu kuzunun gömleği değil mi?
Kuzunun darıbı.
Gömlek.
Darıp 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 diyoruz.
Tamam, gömlek de diyorsunuz.
Gömlek de diyoruz, darıp da diyoruz. Kuzunun içinden çıkan bir şey.
Ama bu bir parçası.
Tabii kestik ya canım.
Çünkü evet, Kurban Bayramı'nda normalde bunu büyük yapıyorsunuz.
Ötekini fırına koyduk ya. Biz size göstermek için alakoyduk onu.
Ötekini fırına koyduk. Tamam, şimdi normalde Kurban Bayramı'nda bu gömlek daha büyük oluyor.
Tamam mı? Tabii tabii.
Onu daha büyük.
Böyle buna göre yaparsın. Büyük oldu mu? Ha.
Benim bildiğim anneannemle annem daha büyük yapardı.
Daha büyük yapar.
Kocaman tepsiye yaparlardı. Yarım ay gibi sararlar. Doğru mu?
Doğru.
Ağzını diktiğini hatırlıyorum ben ama belki dikmiyordu.
Dik, dikmiyorduk, hamur yapıyorduk böyle.
Ama sen pilavını çok koymuşsun gibi geldi bana.
Ya çok alakoyduk buna göre sizi görsün diye. İşte bu böyle.
Biz daha az koyuyordu annem ve daha ciğerleri daha iri doğruyordu. Sen hiç göstermedin malzemeleri, kapattın hemen. Neyse.
Ha?
Aç bakalım şu şeyleri tek tek göster.
Ben görsün ya, alsan ya sen malzemelerden tatsan ya bak.
Tadayım mı?
Dat.
Elimden tadıyorum.
Tabii dat. Kuş üzümü var bak, fıstık var.
Kuş üzümü haşlanmış.
Haşladım. Ciğer tabii kavurdum yiyeceğim, kavurmadan alalım.
Bunu kavurdun mu ciğeri? Kavurdun. Bu da sizin buranın mı?
Hı. Hı.
Köhnar deriz biz buna.
Fıstık.
Köhnar değil mi bunun adı?
Go Kozak fıstığı ya.
Köhnar diye satılıyor. Hı, kozalak köhnar diyorlar. Şu şey, aa, nohut da koymuşsun.
Aa, nohut bu.
Şu sarılar ne?
Sarılağı ondan acık bulgur attık. Bir dat, dat versin diye.
Ha, bak gördüm ben. Bulgur hiç duymadım, ilk kez duydum.
Dat versin diye ben acık.
Ne bulguru o? Adı mı var?
Bayağı bu, bu, buğdayı bulguru.
Normal. Bu da bulgur. Hani kısırlık falan oluyor ya bazen.
Ha. Hayır, ince unla ince bu kalını.
Bu kadar. Hadi kapat bakalım şimdi.
Pilavlık bu.
Azıcık tuz var. Karabiber de var galiba.
Hepsi attık attık hepsini. Attık vallahi hepsini attık.
Neyse. Çok karabiber, karaciğeri kavururken bayağı atmışsın ama.
İncini bileceğim ışıl. Attım ışıl.
Belli belli. Şimdi bak bunun özelliği bu şeylerin gözükmesi ara ara.
Hı hı.
Ne kadar pişiriyorsun bunu?
Ya bu bir saatte pişer. Ne kadar pişecek bunun zaten içi pişmiş bunun pilavı.